Merhaba arkadaşlar, Victnes Play ile yeni bir seriye Hard Survival'la başlıyoruz. Arkadaşlar ne oldu size söyleyeyim. Birinci videoyu çektim ve YouTube'a yüklüyordum. Bir baktım ne olmuş diye falan. Baktım dedim diye. Ben de karar verdim. Şu mikrofon ayarlarını bir düzelteyim. Bir baktım arkadaşlar. Düşünün bas, yani mikrofonun bası yüzde yüz, sesim böyle geliyor. Dedim ben bu ayarları düzeyim, o yüklediğim videoları da sileyim. Kimse izlemeden. Sildim arkadaşlar. Bu video güzel olur diye tahmin ediyorum. Olursa güzel olur. Ev falan yapmadık da arkadaşlar. Bir böyle taştan maçtan bir yerden taştan baştan bir şeyler yaptık. Şöyle çıktık. Tamam da niye çıkamıyorum? Hı? Ben niye çıkamıyorum oraya? Beni illa böyle uğraştıracaksınız mı? Uğraştıracaksınız, ben hiç oynamayayım. Bereketli de kömür ha. Ve kömürsüz de bir poh yapılmıyor ki. Arkadaşlar oyunun sesi çok az. Ben oynayamıyorum. Şöyle iyi bence. Allah gidiyorduk az daha bok yoluna. Dur inerken şuraya bir tane. Şöyle yap. Şimdi. Al işte. Abi bizim geldiğimiz maden bu kadar olur. Vallahi bizim geldiğimiz maden bu kadar olur. Bit, bitmiş bir madene biz niye indik boşuna ya? Asiktir. La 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 la. Aynen abi, bitmiş bir madene, resmen olmayan bir madene girdik. Yani bunun da buna da akıllı bir şey. Kanki gece olmuş kankiler. Ben buradan çıkarsam benim ağzımı burnuma sıçarlar. Harbiden öyle, ağzıma burnuma sıçarlar. Ölmeden eve gidersek ne mutlu bize. Şu kodu da açalım. Bak yaklaşmayın bana. Baba baba. Onlar hiç gözükme hacı. Onlar hiç gözükme. Ben şuradan ver elini Ankara. Şu madene girdim arkadaşlar. Bir poh çıkmadı oradan. Işık da koyduydum hatta ya bak. Bakayım koymuş mu? Koymuşum bakın. Burada bir bok yok. Küçücük bir yer. Eve koşak biz. Kimse ağzına sıçmadan.
Ben çıkamayayım. Allah Allah. Heh. Çıktım. Şöyle bir tane yol yapacağım. Bu ne ya? Direkt yatayım. Uh. Şu ses de bok gibi geldi şimdi ya. Bir güzel oluyor, bir bok gibi. Şunu bir yiyeyim. Şimdi dur. Şimdi şunu at şuraya. Şunu fırına yolla. Tamam. Seni buraya. Sen çöpsün. Sen oraya. Sen buraya. Tamam. Neden hala akşam? Ben yataktan kalkmadım ki. Tövbe tövbe. Yataktan kalktım mı ben? Yo. Niye oradan birden lagga girdi oyun? Her neyse. Şunu da yiyeyim ya. Şimdi dur. Bunlar pişe dursun. Ben şu tarafa doğru mu gideyim? Şöyle lolop. Şu oyun aşağı iniyor ya. Öyle inek. Yine ne geçirdim o. La harcadım yine la. Arkadaşlar oyun harbiden biraz kastı ya. Baba baba. Dur sen ben bir hemen şu oyunu düzeltip geleyim. Geldim arkadaşlar. Şunu hemen keseyim. Sen niye yumuşak? Ana öldü la. Baba baba biri bana geçirdi. Ha yan yan yan. Oh. Oh. Pişmiş geldi. Orada şu inekleri gördükçe kesiyorum. Ay yanıyor zombi. Zombi yapmalı hacı. Baba baba ölürken bile bana sataşıyor. Böyle bir böyle bir zombi işte. Ölüyor hala adam öldü. Adam zombi. Asiktir. Bir tane daha inek vardı la. Oyun aha. Oyun size kasıyor gibi gelebilir dediğim gibi. Oh maşallah. Şu tarafa doğru mu gitsek? Gidiyoruz ama bok bir bok çıkacak mı? Amaden mi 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 bok çıkmadı. Ay. <clears throat> Arkadaşlar bu birinci ve ikinci videoda demiştim ama onları yüklemediğim için yine bu videoları Bandicam'la çekeceğim. E, Bandicam şu an F P S düşürüyor.
Bandicam'la çekeceğim çünkü Fraps'ı çektim bir video hiç beğenmedim. Öyle ses kalması ki diye diye mal gibi yankı yapıyor. Onun sebebinden beğenmedim. O yüzden Bandicam'la çekeceğim. on dakika kısa kısa yavaş yavaş serimize başlayacağız. Bu geberdi. Sen de. Sen de. Sen de. Hı. Şimdi kaç bir oldu? altı, yedi, sekiz. Şimdi ben bir eve gideyim. Kaçtı? yüz. Şu şekilde gittik mi tamamdır. Şu oyun neden kasıyor? Neden? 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 Allah'ım ya, Allah'ım ya, Allah'ım ya. Şöyle yardıra yardıra gidelim. Aynı. Yine bensiz. Az, az daha uçuyordum orada. Bak inek. Benim asabımı bozma. Seni öldürmeyecektim. Çok kaşındın diye öldürdüm. Bak ya normalde ben hayvanları öldürmem. Vallahi öldürmem. Gerçek hayatta öldürmem. Oyunda ama belki. Baba kaçtın ya. Kafana kafana vuracağım. Arkadaşlar neden inek kesiyorsun diyeceksin habire. Arkadaşlar gerçekten yemek çok kolay bitiyor. Bitince de damdazlak ortada kalıyorsunuz. Geberiyorsunuz sonra açlıktan. Yani böyle yemekten öldü kötü olur. La yavşak lan neden yemek almıyorsun falan filan değil mi? İşte de gördüğünüz gibi yemek toplamaya çalışıyorum. Yani şu an bununla ben bir, en az bir iki video şey yaparım. Ama ne ikisi üç dört video çekerim. Lan ben nereye gidiyorum ya? Şu şekilde gideceğim. Aynen şu şekilde. Şu gördüğünüz arkadaşlar orada Z yüz yirmi olunca bizim eve geliyoruz. yüz yirmi. Şimdi ya aşağı ya yukarı gideceğiz. Bizim ev şu suyun orada. Aha geldik. Aynen aynen geldik. Şurada bizim evimiz. Şimdi tabii bizim öpücüklü evimiz. Vallahi kanki bu sefer buraya bunu koyacağım vallahi.
Şunları arkadaşlar geldik. Şimdi şunları bir fırına atalım. Şu demirlerimizi buraya koyalım. Bu çürümüş etimizi şuraya. Bunu açacağım. Bunu da buraya. Bu kemik tozuna dönecek. Bu buraya. Şunu kemik tozuna çevirelim. Bunu buraya alalım. Sonra şuradan çöp kutumuz gitmiş. Tamam, ketçap. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Tamam, bu da tamam. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Arayan da dört yüz kırk dörtmüş ya. Bu bölümlük arkadaşlar güzel oldu, bakın görüyorsunuz. Şimdi videoyu bitireceğim. Bak hiç hile açmadan. Bakın bitiriyorum. Burada bitecek. Bakın. Hah, bana da bir şey gördünüz. Bak şu an beşe altı olacak. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.